Herkese merhaba. Bugün matematikteki o korkutucu görünen ispat konusuna dalıyoruz ve aslında bu işin şifrelerini nasıl kırabileceğimizi göreceğiz. Yani bir şeyin matematiksel olarak kesin doğru olduğunu nereden biliyoruz? İşte cevap tam da burada yatıyor. Güçlü, adım adım ilerleyen mantıksal bir argüman sürecinde. Bu yolculukta rehberimizde öyle sıradan bir kaynak değil. Doğrudan MIT'nin ünlü bilgisayar bilimleri için matematik ders notlarını kullanacağız. Yani dünyanın en parlak beyinlerinin bu işi nasıl yaptığını, o karmaşık problemleri nasıl alıp tıkır tıkır işleyen net ispatlara dönüştürdüklerini göreceğiz. Peki gündemimizde ne var? Önce ispatın temellerine bakacağız, sonra alet çantamıza 3 tane çok güçlü ispat tekniği ekleyeceğiz. Ve en sonunda da öğrendiklerimizi gerçek bir MIT problemiyle test edeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Her şeyden önce ispatın temellerine inelim. Yani aksiyomatik yönteme. Çünkü bir şey ispatlamaya başlamadan önce hepimizin aynı kurallarla oynadığından emin olmamız lazım, değil mi? Matematiği dev bir yapı gibi düşünün. En altta doğruluğunu sorgulamadan kabul ettiğimiz aksiyomlar var. Mesela iki noktadan tek bir doğru geçer gibi. Sonra bu temel parçalardan yeni doğrular üretmemizi sağlayan mantıksal çıkarım kurallarımız var. Bu kuralları kullanarak ispatladığımız büyük ve önemli sonuçlara teorem diyoruz. Arada da bu teoremleri ispatlamamıza yardımcı olan daha küçük lemmalar ve sonuçlar var. İşte bu sistem tüm modern matematiğin temelini oluşturuyor. Şimdi alet çantamızdaki ilk ve en temel araca gelelim. Doğrudan ispat. Bu bir P önermesinden Q önermesine gitmenin en doğrudan yolu. Peki nasıl çalışıyor bu? Çok basit. Önce P'nin doğru olduğunu varsayıyoruz. Sonra da elimizdeki tanımları, aksiyomları ve mantık kurallarını kullanarak adım adım Q'nun da doğru olmak zorunda olduğunu gösteriyoruz. Yani P'den Q'ya sağlam bir mantık köprüsü inşa ediyoruz. Teori güzel de pratikte nasıl oluyor bu iş? Hemen MIT derslerinden alınma bir örnekle bakalım. Elimizde ne var? 0 ile 2 arasında bir x değeri. İlk adım ifadenin doğru olduğunu varsaymak. Sonra şu ifadeye bir bakalım. Şu ilk iki terimi eksi x küp artı 4x'i çarpanlarına ayırabiliriz. Bu x çarpı 2 eksi x çarpı 2 artı x eder. Şimdi analiz zamanı. X 0 ile 2 arasında olduğunda x terimi negatif değil. 2 eksi x terimi de negatif değil. 2 artı x ise kesinlikle pozitif. Negatif olmayan sayıların çarpımı ne olur? Tabii ki negatif olmaz. Son darbeyi vuralım. Negatif olmayan bir şeye 1 eklerseniz sonuç ne olur? Kesinlikle sıfırdan büyük olur. İşte bu kadar. Varsayımımızdan başlayıp adım adım sonuca ulaştık. Peki, her zaman böyle dosdoğru ilerleyebiliyor muyuz? Hayır. Bazen doğrudan yol tıkalı olabilir. İşte o zaman alet çantamızdaki ikinci araca başvuruyoruz. Karşı ters yöntemi. Yani problemi tersten ele alıyoruz.
Mantığı şu: eğer P ise Q demekle, eğer Q değilse P de değil demek mantıksal olarak tamamen aynı şey. Birini ispatladığınızda diğerini de otomatik olarak ispatlamış oluyorsunuz. Bu numara özellikle değil içeren veya irrasyonel sayılar gibi ifadelerle uğraşırken hayat kurtarır. Yine bir MIT örneği. Eğer R irrasyonel ise kök R de irrasyoneldir. Bakın, irrasyonel kelimesi rasyonel olmayan demek. İki tane değil var, işler karışık. Hadi bunu temizleyelim. İfadenin karşı tersini alalım. Eğer kök R rasyonel ise o zaman R de rasyoneldir. Gördünüz mü? Çok daha temiz bir ifade. Şimdi bunu ispatlayalım. Yine varsayımla başlıyoruz. Kök R rasyonel olsun. Rasyonel ne demek? İki tam sayının oranı olarak yazılabilir demek. Yani kök R eşittir A bölü B. Şu kökten kurtulalım. Her iki tarafın karesini alıyoruz. R eşittir A kare bölü B kare. A ve B tam sayıysa A kare ve B kare de tam sayıdır. O zaman R ne oldu? İki tam sayının oranı. Yani R tanım gereği rasyoneldir. Bakın, kök R rasyoneldir varsayımından yola çıktık ve R rasyoneldir sonucuna ulaştık. Karşı tersi ispatladık. Bu da demek oluyor ki orijinal ifademiz de %100 doğru. Ve geldik alet çantamızdaki belki de en güçlü silaha, çelişki yöntemiyle ispat. Bu yöntemin felsefesi çok ilginç. Bir şeyin doğru olduğunu göstermek için onun yanlış olduğunu varsayarsınız. Ve bu varsayımın sizi nasıl saçma sapan, imkansız bir sonuca götürdüğünü gösterirsiniz. Bunu anlamanın en iyi yolu matematiğin en meşhur ispatlarından birine bakmak. Hadi kök 2'nin irrasyonel olduğunu ispatlayalım. Tamam, çelişki yöntemini kullanacağız. Tersini varsayıyoruz. Diyelim ki kök 2 rasyonel. Öyleyse kök 2'yi n bölü d şeklinde artık daha fazla sadeleşemeyen bir kesir olarak yazabiliriz. Karesini alalım. 2 eşittir n kare bölü d kare. Buradan da n kare eşittir 2d kare çıkar. Bu ne demek? N kare çift bir sayı. Karesi çift olan bir sayının kendisi de çifttir. O zaman n yerine 2k yazabiliriz. Şimdi bunu denklemde yerine koyalım. 4k kare eşittir 2d kare. Her tarafı 2'ye bölersek d kare eşittir 2k kare buluruz. Hoppala! Bu da d karenin çift olduğu, dolayısıyla d'nin de çift olduğu anlamına geliyor. Bir dakika. Neye ulaştık? Hem n çift hem de d çift. En başta ne demiştik? N bölü d kesri en sade halde demiştik. Ama ikisi de çiftse ikisi de 2'ye bölünür, yani sadeleşebilir. Bu düpedüz bir çelişki. İşte bu çelişki ispatın kilit noktası. Başlangıçtaki varsayımımız, yani kök 2 rasyoneldir varsayımı bizi mantıksal bir imkansızlığa sürükledi. Demek ki o varsayım en başından beri yanlıştı. Eğer rasyonel değilse geriye tek bir seçenek kalıyor. Kök 2 irrasyoneldir. İspat tamamlandı.
Şimdiye kadar 3 harika araç öğrendik. Peki bunları gerçek, zorlu bir problemde nasıl birleştiririz? Sıra geldi öğrendiklerimizi bir MIT problem setinden alınmış bir soruyla test etmeye. Soru şu: W, X, Y, Z pozitif tam sayılar ve W kare artı X kare artı Y kare eşittir Z kare denklemini sağlıyorlar. İspatlamamız gereken şey, Z'nin çift olması için gerek ve yeter şart W, X ve Y'nin de çift olmasıdır. Bu ancak ve ancak ifadesi önemli. Bu ispatın iki yönlü olduğu anlamına geliyor. Her iki yönü de ispatlamamız lazım. İşi basitleştirelim ve iki parçaya ayıralım. İlk olarak eğer W, X, Y çiftse Z de çifttir yönünü göstereceğiz. Bu kısım için doğrudan ispat yeterli. İkinci olarak da eğer Z çiftse W, X, Y de çifttir yönünü göstereceğiz. İşte burası için çelişki yöntemini kullanacağız. Biz zorlu olan ikinci kısma odaklanalım. Çelişkiyle ispat yapacağız, yani tersini varsayıyoruz. Diyelim ki Z çift ama W, X ve Y'den en az biri tek. Şimdi kilit bilgilere bakalım. Bir sayı çiftse karesi 4'e tam bölünür. Z çift olduğuna göre Z kare kesinlikle 4'e bölünüyor. Diğer bilgi, tek bir sayının karesinin 4'e bölümünden kalan her zaman 1'dir. Çift sayının karesinden ise 0. Şimdi durumları analiz edelim. Eğer W, X, Y'den sadece biri tekse kareleri toplamının 4'e bölümünden kalan 1 olur. İkisi tekse kalan 2 olur. Üçü de tekse kalan 3 olur. Bakın, her durumda W kare artı X kare artı Y kare toplamı 4'e tam bölünmüyor. Ama biz ne biliyorduk? Bu toplam Z kareye eşit ve Z kare kesinlikle 4'e bölünüyor. İşte çelişki. Demek ki en baştaki varsayımımız yanlıştı. Sonuç, eğer Z çiftse W, X ve Y'nin hepsi de çift olmak zorunda. Peki, tüm bu yolculuktan çıkarmamız gereken ders ne? Birincisi, matematiksel doğruluk dediğimiz şey sağlam temeller ve mantık üzerine adım adım inşa edilir. İkincisi, ispatlar sihirli bir ilhamla gelmez. Onlar belirli kalıpları takip eden yapılandırılmış argümanlardır. Ve üçüncüsü, artık alet çantanızda her duruma uygun güçlü bir yöntem var. Asıl mesele doğru problem için doğru aracı seçmeyi öğrenmek. Artık bu temel ispat kalıplarını tanıdığımıza göre şöyle bir düşünün. Kendi derslerinizde karşınıza çıkan ve bunun ispatı imkansız gibi görünen bir sonraki problem ne olacak? Belki de artık o kadar imkansız değildir. Keşfetmeye ve sorgulamaya devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler.